Wanda Nara'nın eski avukatı Nicolas Payarola'nın tutuklanmasının ardından Mauro Icardi'den paylaşım geldi. Galatasaray'ın yıldız golcüsü Mauro Icardi'nin eski eşi Wanda Nara'nın eski avukatı Nicolas Payarola tutuklandı. Dolandırıcılık nedeniyle tutuklandı. Arjantin basınındaki haberlere göre Payarola'nın, dolandırıcılık nedeniyle soruşturulduğu davada suçlu bulundu ve tutukluluğuna karar verildi. Haberin devamında Payarola'nın bir sözleşmede Wanda Nara'nın imzasını taklit ettiğine de yer verildi. ICARDI'DEN olay paylaşım. Bu olay sonrası Galatasaraylı Yıldız Mauro Icardi, Instagram'dan bir paylaşım yaptı. Arjantinli Yıldız'ın paylaşımında Nicolas Payarola için sert ifadeler yer aldı. Bu ahlaksız. Icardi paylaşımında, nasıl demişlerdi? Herkes hak ettiği avukata sahiptir. Bu cümleyle hiç bu kadar hemfikir olmamıştım. İyi avukatlar ve her şeyden önce büyük insanlar kısmına gelince, buna da şüpheli yaklaşmama izin verin. Bu ahlaksız, dolandırıcı, sapık ve hırsız, kızlarımın çıkarlarını savunan aynı kişi miydi? Kendi çıkarlarını bile savunamıyor. Her zaman söylediğim gibi, birer birer düşecekler. Sadece oturup beklemek gerekiyor. İfadelerine yer verdi.